Selamlar. Bakın bugün menümüzde ne var? <laughs> Lahmacun. Buradayken bütün sevdiğim yemekleri annem yapacak bana. Bu lahmacunu biz İngiltere'de bir sürü para verip alıp yiyoruz. Restoranlarda çok pahalı. Tabii ki burada daha uygun. Annem şimdi bize güzel bir lahmacun yapıyor. Ondan sonra kardeşimgile gidip orada beraber yiyeceğiz. Bugün biz onlara gideceğiz. Malzemelerini bilmiyorum. Sayayım mı saymayayım mı? Kıyma var. Yağlı kıyma olması lazım. Birazcık annem kuyruk yağı da koydu. Ondan sonra maydanoz, kuru soğan, domates rendeliyor annem. Tuz, karabiber, domates salçası, biber salçası. <laughs> Annem de oradan sessizce söylüyor. Çok az sıvı yağ çünkü kuyruk yağı olduğu için fazla yağ gerek yok. Başka ne koydun anne? Bir de yoğurt, bir de yoğurt koydu.
Tamam, tuz.
Annem sürekli bir iki kaşık yoğurt koyar lahmacuna yumuşak olsun diye. İşte maydanoz var. Onu saydım mı saymadım mı bilmiyorum. Anne tuz eklemiştim bence. Bir daha mı ekledin?
Hayır, eklemedim.
Ha tamam. Tuzu şimdi ekliyor annem. Pul biberini az koyduk. Annem önce karıştıracak bunu. Çünkü çocuklar ve Gamze acı yemediği için önce böyle az biberle karıştıracak. Onları ayıracak. Sonra üzerine biraz daha pul biber ekleyip onu da bize ayrıyetten yapacak. Şimdi annem karıştırsın. Soğanları da bu arada hani hatırlıyor musunuz? Benim küçük böyle el blenderım vardı. Onda yaptık. Anneme de getirdim ondan. Annemin blenderı ama 3 bıçaklı. Benim 2 taneli. Daha güzel kesiyor. Bu soğanları hep orada kestik. Limonları, limon diyorum. <laughs> Maydanozları da. Annem şimdi karıştırsın bakalım. Kuyruk yağı tam erimemiş bence daha, değil mi?
Eridi eridi.
Hı. Kuyruk yağı ayrı bir lezzet veriyor arkadaşlar.
Şimdi makineden çekilmiş, kasaptan çektirdim.
Hı. Kasaptan çektirmiş annem kuyruk yağını. Annemin yemekleri çok güzel oluyor bu arada. Onu da söyleyeyim. <laughs> Şimdi tabii onlar tansiyon, şeker hastası olduğu için annemle babam fazla öyle tuzlu, tatlı, ondan sonra öyle her şeyi yemiyorlar.
Ma.
Dikkat ediyorlar. Yoksa şekerleri tavan yapıyor. <laughs> Ben küçükken bunu annem böyle yapardı. Çiğ çiğ yerdim.
Annen de kızardı.
Annem de kızardı bana. Çiğ yeme, içinde et var, karnın ağrır. <laughs> Tabii ben fırına götürürken götürüyordum. Yani yolda hallediyordum birazcık. <laughs> Yuvarlıyordum, yiyordum. Ondan sonra fırına götürüyordum. Küçükken fırına ben götürüyordum. Şimdi tabii ki büyüdük artık. Babama kaldı o işler.
Oo, kokusu bile harika geldi vallahi.
Anne eli değdi de ondan.
Aynen, anne eli değdi. Ama blender güzel çekti değil mi?
Çok güzel.
Vallahi hiç gerek yok öbürlerine. Bir de soğanı da hiç sulandırmadı.
Yok güzel. Bayağı bir güzel.
Şimdi bunu ayıracağım.
Tuzunu. Tamam tamam. Dur şimdi su da ekleyeceğim biraz.
Birazcık da su ekleyecek. Su da yarım su bardağı kadar su ekledi annem.
Yumuşak gelsin diye.
Aynen, ben yumuşak seviyorum. Öyle kıtır kıtır sevmiyorum lahmacunu. İngiltere'de restoranda tanesine 5.50 pound veriyoruz arkadaşlar. Ya 5.50 idi ya 5 lira ama mesela paket servisi aldığınız zaman oturmasanız restoranda tanesi 3 pound'a geliyor. Ama burada da pişirmesine 1,5 lira veriyorlar galiba fırına. Daha uygun yani. Tabii iç malzeme bize ait olduğu için herhalde o da. Burada dışarıda restoranlarda ne kadar satılıyor bilmiyorum. Daha burada restoranta çıkmadım. Şimdi onu ayıracağım değil mi anne?
Ne olacak ki?
Bunu çocuklara ayırdık. Böyle.
Şimdi pul biberimizi koyacağım.
Bunu da böyle kapak yapacak galiba. Şunlar da. Şimdi bize de ayrı pul biber döküyor. Acılısından.
Hı.
Özel ev biberi.
Baban acısız yemiyor kızım.
Ben de acılı seviyorum. Kardeşim de acılı sever. Gelin de herhalde acılı seviyor.
Tabii canım.
Tabii bunun pişmesine daha çok var. Bizim bugün işimiz çok aslında.
Akşam.
Daha birkaç yere daha uğrayacağız. Şöyle kendime de göstereyim. Şöyle sessiz konuşayım. Gamze'nin doğum günü ya. Ona özel pasta yaptırıyorum. Arkadaş haber verecek. Gidip onu alacağım daha. Ondan haber bekliyorum. Haber verince gidip pastayı alacağım. Ondan sonra kardeşimgile gideceğiz. Babam lahmacunu burada fırında yapıp getirecek. Annemin dolapları görüyorsunuz. O kadar çok tenceresi var ki kapağı kapanmıyor. Dolu.
Seveyim ne yapayım?
Annem mutfak malzemelerini çok seviyor arkadaşlar. Dolu. Her şey dolu. Mutfak dolapları da az. O yüzden böyle her şeyi tıkış tıkış koymuş. Her geldiğimde mesela düzeltiyorum mutfağı, değiştiriyorum. Bu sefer diyor kızım eşyalarını yerine değiştirdim bulamadım. Boş ver yapma sen. Kafası karışıyor. Bulaşık makinesini bile bırakmıyor doğru düzgün ben yapayım. Onun kendi usulü var çünkü.
Evden ayrılalı kaç sene oldu? 20 seneden fazladır evden ayrılmışız yani. Kolay değil. Annem artık kendine göre düzen tutturmuş.
Benim gözüm de sıkıntılı.
Annemin bir de gözünde de sıkıntı var tabii. Şeker gözüne vurduğu için annemin biraz görmekte zorluk çekiyor. Yani biraz değil, epey. %20 görüyor gözleri.
%10.
%10 mu?
Tabii %10 görmüyor.
İlerlemiş bak. %10, %10 görüyor annem. O yüzden böyle onun kolayına nasıl geliyorsa tabak çanakları, bardakları öyle yerleştiriyor.
Aynen.
Ben de düzeni bozulmasın diye ellemiyorum artık. Yoksa ben bırakmam böyle kolay kolay da.
İyi, o kadar da dağınık değilim canım.
Ben dağınıksın demedim de yani fazla tabak çanağın var, kapkacağın var, tencerelerin var.
Seviyorum seviyorum.
Baksana, kapanmıyor. O derece yani. Ama kaldırdık.
Daha kaldırdıklarım hariç.
Bir de bir tanesini ben yürüttüm. <laughs> Bir tane tenceresini ben kaptım. Çok hoşuma gitti. Onu size sonra gösteririm. Başka neler kaptım?
Tabaklar, çerezlik,
Çerezlik verdi.
camdan çaydanlık, fincan, fincan,
Camdan çaydanlık. Onu bilmiyorum nasıl kullanacağım. Bir de kahve fincanı almış bana. Onları size gösteririm sonra.
turkuaz mavisi.
He, ondan sonracıma onları almış.
Daha alırım. Ne istiyorsan alırım daha.
Gidene kadar yine ben bir şeyler alırım. Biraz annemin yükünü azaltayım.
<laughs> Gelin ayrı götürüyor, sana ayrı veriyor.
<laughs> Öyle artık tamam.
Ben <clears throat> de bakamıyorum.
Biz gençlere bırak artık. <laughs>
Kendime zor bakıyorum ben.
Genç gelin ayrı götürüyor, ben ayrı götürüyorum. Ne yapacağım?
Esirgemiyorum, veriyorum kızım, esirgemiyorum. Ne olacak ki?
Öyle öyle.
Ölümlü dünyada ne? Gönlünüz hoş olsun.
Aynen. Gönlümüz hoş olsun. Hadi bakalım.
Yani. Adam kaç sene oldu öyle. Geri gidiyor.
Ben görmeyeli ama şey değişmiş burada valla.
Mezardan kapısına.
Eskiden şu karşısı belediye binasıydı. Şimdi adliye olmuş. Şu karşılar değişmiş.
Bekçi her gün geliyor, akşamları gidiyor, bekçilik yapıyor mezarlıkta. Bu adam da hemen kapının ağzına yatmış.
Epey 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 şeyler değişmiş. Ve hava sıcak. Keşke bir deniz olsaydı buralarda da iyi olurdu bu sıcaklara.
Ben korku felç.
Gerçek hayat mı bu?
Tabii canım, gerçek.
Kim ne olmuş?
Anlat anlat.
Ya bu evin sahibi gerçek.
Ne var kız?
Burada Selma Gül'ün evi vardı. Şurada.
Ezan sesini özlemişim. Ezanı dinliyorum.
Uçurdular mı?
Ben buralardan ayrıldığımda arkadaşlar bu evlerin hiçbiri yoktu.
Hayır.
Çoğu şey değişmiş. Daha doğrusu her geldiğimde bir yerler daha değişiyor.
Keşke dedenin arabası olsa.
<laughs> Gamze diyor keşke dedenin arabası olsaydı. Babamın arabası vardı. Arabasını sattı. Babam işte arabasını sattı. Biraz borçları vardı, onları ödedi. Sonradan da her şeye zam geldiği için tekrardan araba alamadı. Şimdi arabasızlar. İşte lazım oldukça arkadaşlarından alıyor. Bir yere bizi götüreceği zaman işte beni havaalanından almaya geldiğinde arkadaşın arabasını almıştı.
Şey mi?
Ama araba gerçekten şart. Hele de böyle sıcak havada gerçekten şart. Hayırlısı inşallah alır yakında. Evet arkadaşlar, aha da geldik kardeşimin evine. <clears throat> Gelin bize kahve yaptı. Yürüdük azıcık, yorulduk. İlk defa evine geliyorum kardeşimin. İşte yorulduk. Bir kahve içelim dedik. Gamze de kahve içiyor benim kızım. <laughs> Annem. Gelin de burada. Annem diyor dur gözlüğümü takayım, beni kör kör çekme. <laughs> Şöyle dinleneyim. Bakın. Akşama yemeğe buradayız inşallah.
Tamam.
Abla 5 lira var mı? Bozuklardan da çantada yok mu?
Tamam ben bir de kurutunca. Ben YouTube yapıyorum.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet bak ne güzel. <laughs>
Bugün Türkiye'de Suriye sınırında Ceylanpınar'dayım.
Aferin, benim yerime konuş. <laughs>
Burada kendi memleketimde arkadaşımın kız kardeşine denk geldim. Saç kestirdim.
Aynen.
Şu an fön çektiriyorum. Mutluyum, memleketimdeyim.
Aynen. Aynen, çok doğru söylüyorsun. Çok çok mutluyum.
Bende iyi bir şey de olur ha. He, gel.
Aynen. İnsanın memleketi bambaşka.
Bir kahve yapalım hemen. Vallahi nasıl içersiniz?
Orta olsun.
Kızlar bir orta Türk kahvesi yapalım hemen.
Eğer zahmet olmazsa kızlara.
Ne zahmet bu, olur mu hemen?
Kızlar yoruluyor çünkü. Bir kahve içeyim, falımda çıksın gözlerim. <laughs> Evet arkadaşlar, memleketime gelmişken biraz değişiklik de yapayım.
Evet.
İngiltere'de çünkü kuaföre gidemiyorum. Kendi saçlarımı kendim kesiyorum. Kendim boyuyorum. Buralara gelmişken bir bakım onarıma da gireyim dedim.
Mecbur bunları.
Evet arkadaşlar, nasıl oldu saçlarım? Yakıştı mı?
Bence çok iyi oldu.
Güzel oldu mu?
Güzel.
Arkasına da bakayım.
Şöyle arkadan da çek anneni, arkadan da çek.
Bak.
İnsan neredesin?
Huhu.
He?
YouTube düzenlemiş, YouTube.
Yapısı güzel ama parlak saçlarım.
Sesi gelmiyor.
Ya.
Gerçi tanımıyorum ki Aykut hangisi.
Ha, oh, eline sağlık, ne güzel bir kahve olmuş.
Denizli'den getireceğim.
Eve gidiyoruz lahmacun yemeye. <laughs> Her şeyi paylaşacağım sizinle. Anam kapıda bekliyorlar. Gamze anneanneni tut.
Zıpla.
Hı hı.
Gülce de kapıda bekliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi biz burada Urfa'da böyle patlıcanların içine, ama patlıcanların içine diyorum, lahmacunların <laughs> içine patlıcan, biber de közlüyoruz. Arasına sarıp yiyoruz. Çok güzeller. Burada da biberlerimiz var, bakın biberler. Bir de domates dilimleyeceğiz. Ondan sonra taze nane, maydanoz, limon. Afiyetle yiyeceğiz. Bir de ayran yapacağız yanına. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Onları da size gösteririm artık. Çok uyudun. He, gelecek mi bugün bize? He? Yatacak mı bugün halayla? <laughs>
Hayır.
Hayır.
Anne yarın kursa git.
Gülce izin vermedi. Hayır diyor. Yanağını okşuyor. Yağı çekiyor abisine.
Hayır.
He? Abi gelsin bizde kalsın mı?
Hayır.
Niye?
Hayır.
Evde kalsın.
Sen bize gel.
Hayır.
Neden?
Ama ayak.
Kurban olurum ben o oturanlara.
Ayak.
He?
Teyze şey iste.
Bu benim kardeşimdir.
Kardeş.
Ne? Anlamadım.
Bu benim kardeşimdir.
Senin kardeşin mi? Benim de yeğenim.
Ana
Evet, soframız.
Ya.
Bak babam nasıl sarıyor. Göstereyim size.
Dayının zaten dayı diyorum. Dedenin yenişi zaten çok güzel.
Bakın lahmacun bizim burada nasıl yeniliyor.
Dolduruyor.
Babam göstersin size.
Gerçekten böyle mi yeniliyor?
Deden
İsteyen böyle yiyor yani, lezzetli olan. Ayran yapmıyoruz mu Merve? He, ayran da yapalım sana zahmet.
Anne, ben bugün burada o şeyde kalayım.
Bir.
He, olur.
Limon sıktın baba.
Sıkacağım.
Baba,
Ne var oğlum?
Bak.
ben şeyde kalayım.
Taze nane ile maydanozla lahmacun daha güzel oluyor.
Yarın kursa mı arıyor?
He baba, ben kursta öğretmen bana öğretmenim çok daha fazla.
Bir de patlıcan biber gelecek. Bunlar. Çocuklarınki nerede? Acı olmayan?
Orada.
He?
He, onların orada mı?
Onlar tatlıdır yani.
Gidiyorum ya.
Şimdi de limon sıkıyor babam.
Baba o Sprite mı? Yanındaki.
Hı.
Kola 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 kola. Seni kilitlerim.
<laughs> İyisini de göstereyim ben. İşte böyle yiyoruz lahmacunları.
Evet hadi ben kitle.
Ben saçımı hemen topladım gene.
Hadi git dedeyi kitle.
Açık saçla rahat edemiyorum çünkü. Çıkmış. Aha, şimdi lahmacunumuzu yedik arkadaşlar. Çay içiyoruz. Ve ilk defa böyle bardak görüyorum.
En hamarat gelinden en güzel çay.
Ha. En hamarat gelinden. Gelin şu çaydanlığı çek, bardakları göreyim. Gelin gelin. <laughs>
Of of
Gelin anam babam.
Şeyin de şekerdanlığı da çok güzelmiş ha.
Sana özel.
Oo, yani ilk defa evine geliyorum, biraz özel olsun değil mi?
Ya.
Her gün gelsem ne dedi?
Normal orada var bir tane.
<laughs> Belki dersin kalk kendi çayını kendin yap. <laughs> Çok güzel ya. Vallahi özlemişim böyle çay keyfi yapmayı. Hadi çayımızı içelim.
Oturayım bakayım ya anlaya sabır. Ferhat uyandırdı, babam çağırıyor illa gelsin yanında çay içsin. Öyle mi dedi?
Bu kafayı bardak var mı?
Güzel bu öyle.
Öyle mi dedi?
Başka bardak var mı?
Bak hiç yok.
Neyse bir daha.
Vallahi ilk defa görüyorum böyle bardak.
Şey gibi ha, bu Eyfel Kulesi gibi yan yan.
Sanki yan duruyor
Yan
Modeli böyle.
bardak.
yan.
Modeli böyle bunun.
Bir de bu su kahve sunumlarının yanına yapıyorlar böyle alt kısmı eğri olanlardan. Sanki düşecekmiş gibi bardak.
Eyfel Kulesi işte.
<laughs> Hey, Ayfer.
<laughs> Ayfer öyle.
<laughs> Ayfer Kulesi.
Eyfel Kulesi. Eyfel değil.
Eyfel Kulesi işte.
Eyfel Kulesi.
Sen Eyfel'lisin. Eyfel, Eyfel.
Ailemle çay keyfi.
Eyfel Kulesi.
Eyfel Kulesi. Eyfel.
L ile bitti Eyfel.
Gelini de YouTube'cu yapacağım sonra. <laughs> Ama burada marketler ne güzel, çok yakın ha. Tam şey gibi olmuş yani, böyle büyük bir başka bir şehir gibi olmuş.
Burası şehir ama. Ayrı bir devlet.
Çok çok değişmiş ya valla.
Ha burada A101 var, BİM var, Şok var.
Çok şaşırdım vallahi billahi çok şaşırdım.
Ben sana hep diyordum ya Ferhat'ın oturduğu yer gibi güzel değil.
Çok güzel olmuş. Bir sürü bir sürü yeni evler olmuş yani. O karşısı ne?
Babam ısrar ediyor.
A101.
Yok, gözüm görmüyor, okuyamıyorum.
Özü.
Perdecidir o, perdeci.
Eyma yazıyor.
Ha, perdeciymiş.
Babam ısrar ediyor. İlla taşınak buralara ben gelmiyorum.
Perdecinin adı Eyma.
He, o büyük harfleri gördüm de küçük harfleri okuyamadım.
He, Eyma. Eyma.
Karşıda da zaten park var.
Verme.
Nasıl?
Çocuklar oynasın diye.
Kayınbaban çok ısrar ediyor bana.
He, diyor buraya taşınalım.
İlla burada bir ev diye.
Babam istemiyor apartmanda yaşamayı maalesef.
Her zaman diyor ben kabul etmiyorum.
Öyle bir kafe var değil mi?
Onlar alışmış müstakil eve.
Evet. Gıda bak.
Normalde hani böyle şey olur ya.
Ben bu karamel.
Meyveli, meyveli değil miydi o?
Hı, olabilir.
Blue
Abi aklına
Ya da
neydi o?
değil mi?
Mavi.
sakızlı olur.
Dansak.
Kahve tadı varmış mavi.
Kahve tadı mı varmış? Ha.
Evet hocam.
Ben sade alayım.
Sırayı
Bir de şu limonlu değil mi bu? Limonlu alayım bir de.
Ayaz, aldın mı aşkım? Hadi sen aşağıya in. Hadi bebeğim.
Bir de şu karışık meyve.
Kardeşini de al yanına. Hadi siz aşağıya inin.
Düşmesin. Dur bekle, dur bir dakika.
Dur.
Gülce gel tutayım seni indireyim, tamam mı?
Birkaç top sayılıyor?
Senin 3-4 top var herhalde.
Hayır. 5.
Hadi ya. Gülce'nin kaç top?
2, 3.
He? Gülce dondurma aldın mı dondurma? Mavi olmuş yanan. He? Hadi gidelim. Şimdi nereye gidiyoruz?
Parka gidelim yiyelim.
Aa, orada da mı park var? Ay maşallah, ama park açılmış buraya da.
Ercan biraz
Bakın burada güzellik salonu bile açılmış arkadaşlar. Bu binaların hepsi yeni yapılmış.
Güzel.
Şimdi böyle dondurma keyfi yapıyoruz.
Güzel. Güzel ilim. Güzel. Güzel.
<laughs>
Güzel.
Özgür bu aklıma kalksak başlarımız ne?
Efendim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi kardeşimin evinden geldik. Yorulduk, sabahtan beridir sokaklardayız. Bir oraya gittik, bir buraya gittik, bir markete, bir parka. Yorucu oldu. Bu saatte şey de yoktu. Saat şu anda 11.30. Dolmuş da yoktu. Biraz evleri uzak olduğu için yürüyerek de gelemedik. O yüzden taksi çağırdık. Taksiyle geldik. Benim en çok tuhafıma, en çok hoşuma giden, daha doğrusu şunu söyleyeyim. Eskiden bayanların araba sürmesi bile bir mucizeydi benim yaşadığım yerde. Çünkü küçük bir ilçe burası. Şimdi görüyorum bir sürü bayan araba sürüyor ve bayan taksi var. Şok oldum yani.
Taksici var.
Taksici bayan yani, çok hoşuma gitti. Çok mutlu oldum. Böyle benim yaşadığım şehrin, memleketimin böyle gelişmesi beni ne kadar mutlu etti anlatamam. Hele şehrin dışının ayrı bir gelişmesi, apartmanların, binaların, marketlerin olması beni acayip şaşırttı. Dediğim gibi seneler önce ben buradan gelin gitmeden önce o yeni evlerin olduğu yerler boş bir araziydi yani. Önceden öyle evler falan yoktu. Şimdi yani böyle ağzım açık kala kala etrafı izledim, hayret ettim. Yeni parklar, yeni marketler, yeni mağazalar. Çok çok güzel yani, çok mutlu oldum, anlatamam size. Ayaz da bugün bizimle geldi yine. Halasını <laughs> özlemiş, halasının yanına geldi. Hala ben gene sizle kalacağım dedi. Yine geldi. Aslında iki tane video çektim sizler için. Ama o videomu bundan sonra yayınlayacağım. Sürprizimi açıklayacağım inşallah. Bugün gittik böyle saçımızı falan kestik. Biraz bakım yaptık. Umarım yakışmıştır.
Böyle aslında ben herkesin saç kesimine güvenmiyorum. Ama bu güzel kesti yani.
Güzel kesti, güzel.
Beğendim, hoşuma gitti. Bir de güzelce bir fön çekti bana. İnşallah İngiltere'ye döndüğüm zaman benim için de kolaylık olur. Yani böyle hemen yıkarım şeyle. Neydi onların adı? Makinaların. O makinalarla hemen böyle bir düzlerim veya bir fön çekerim. Rahat olur benim için. İşe gittiğim zaman da zaten topluyorum genellikle. Evin içinde de zaten hep topluyorum. Ama burada birazcık değişiklik olsun diye açıp geziyorum. Böyle işte. Değil mi Ayaz?
Ha sen saçımızı düz yapan bir tane alet var. Onu mu dedin ya?
He, adını unuttum. Düzleştirici. Düzleştirici. Gamze'nin var, benim yok. Ben pek kullanmıyorum onu.
Benim de var.
Benim annemin de var.
Benim de var ama ben kullanmıyorum. Uğraşamıyorum. Sıkılıyorum hemen yani o saçımı düzleştirmeye. Sıkılıyorum. O yüzden uğraşmıyorum. Hemen duş aldığım zaman hemen topluyorum, çıkıyorum yani.
Arasın annem. Benim de saçım.
Veya öyle akşamları yıkanıyorum, yatıyorum. Her neyse. Güzel bir gün geçti benim için. Yarın da yoğun bir gün geçecek. Yarın da gideceğim yerler var. Onları da tabii ki sizinle de paylaşacağım. Videolarım burada internet yüzünden çok geç yükleniyor. Birazcık uzun yaptığım için. O yüzden videolarımı biraz kısa tutmaya çalışacağım ki yüklemesi biraz daha çabuk sürsün. Hem de bol bol ben buradayken video sizinle paylaşayım. Bugünlük bizden bu kadar olsun değil mi Ayaz? Ha? Ha halası.
Olsun.
Hadi sen bugün kapanış yap bakalım. Ne diyorduk?
Ne diyorduk?
Beğenmeyi,
Abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın. Güzel <laughs> bildirimlerinizi açın.
Bildirimleri açın.
Güzel yorumlar yapmayı da unutmayın. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza bizden, kanalımızdan da bahsederseniz, gurbette bir özlem varmış, Urfalı bir özlem varmış, memleketine gitmiş, hasret gidermiş falan filan deyip bahsederseniz, bize yoldaşlık ederseniz çok çok mutlu oluruz değil mi Ayaz?
Oluruz.
<laughs> O zaman ne yapıyoruz? Tekrar söylüyoruz. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, zille yapmayı.
Ve abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlar yapmayı da unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Heh, aynen. Aynen. Annem de oradan diyor kurban olsun babaannesi. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.